Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Ben Polis Riki. Arkadaşlar, gördünüz mü bugünkü evimizi? Harika bir ev aldım. Bugünkü bu video özel harika bir ev. Bakın banyosunu falan görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın gördünüz mü? Harika bir ev, harika. Şöyle şuraya bir oturayım da bir tuvaletimi yapayım arkadaşlar. Oo harika arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne kadar lüks bir ev olduğunu görüyor musunuz? Bakın buraya bayıldım ben. Manzarası da harika. Görüyor musunuz? Denizin kenarında. Burayı siz de çok beğeneceksiniz. Şimdi arkadaşlar her neyse hızlı bir şekilde her zaman olduğu gibi temizliğimizi yapıyoruz. Asla unutmuyoruz ve daha sonra dışarı çıkıp o görevlere tekrar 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 başlıyoruz. Görevlerimize birazdan başlayacağız arkadaşlar. Şimdi şu şekilde burayı bir ayarlıyoruz ve daha sonrasında hemen dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Buralar şöyle tertemiz temizledim. Alt kata ineceğim. Alt katta temizleyeceğim. Bakın bu arada burada bir banyo daha var arkadaşlar. Gördünüz mü? Burası da benim özel banyom. Odamdan hiç çıkmama gerek yok. Bu da bilgisayar. Bak bu bilgisayarın özellikleri çok iyi arkadaşlar. İçerisinde çok güçlü ekipmanlar var arkadaşlar. Bunları unutmayın. Daha sonrasında belki size kullandırabilirim. Eğer evime ziyarete gelirseniz size kullandırabilirim arkadaşlar. Şimdi hemen alt katı da temizliyorum bu şekilde. Bakın buraya devasa bir televizyon koydum. Sizin için açmamı ister misiniz arkadaşlar? Şimdi hemen o televizyonu açıyorum. Bakın gördünüz mü? İstediğim gibi bu şekilde kanalda değiştirebiliyorum. Bakın burada belgeseli var. Burada bir haber kanalı var. Ne isterseniz var. Hemen kapatalım arkadaşlar televizyonumuzu. Çünkü elektriğimiz boşa gitmesin arkadaşlar. Bu arada size çok özel bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada ne var? Oyun alanı var arkadaşlar. Sadece bana özel bir oyun alanı. Başka kimse de yok arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Ben tek başıma burada oynayabiliyorum. Ama ben çok çalıştığım için vaktim yok arkadaşlar. Çünkü ben bu şehrin polis amiriyim. Bakın bir tanesi buraya benden izinsiz oynamaya gelmiş. Lütfen evimden çıkar mısın? Lütfen evimden çıkar mısın? Sana izin vermiyorum. Evimden çık. Buraya bir daha gelme. Senin buraya gelmeni istemiyorum. Şimdi arkadaşlar bu her zaman olduğu gibi arabamız burada. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Kapılarımızı kilitliyoruz ve dışarıya çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde iki dakika dinleneyim arkadaşlar. Çok yoruldum. Şimdi oyunumuza devam edebiliriz arkadaşlar. Hiç oyalanmadan oyunumuza başlayalım. Bakın bu buzdolabını gördünüz mü arkadaşlar? Başka kimse de yok bu buzdolabından. Sadece bende var. Size gösteriyorum. Bu eve kimseyi katmıyorum ama sizin girmenize izin veriyorum. Neden? Siz benim arkadaşlarımsınız arkadaşlar. Şimdi şurayı kilitleyelim arkadaşlar. Nasıl kilitlediğimi gördünüz mü arkadaşlar? İçeriye giremesinler. Garaj açık durabilir arkadaşlar. Orayı kapatmama gerek yok. Şimdi yola çıkıyorum ve devriyeme başlıyorum. Arkadaşlar siz gelmeden önce biraz kolum acıdı da şuradan bir bakayım. Doktor, hemşire bir şey varsa şu ayağım, ayağımla kolumu bir göstereyim. Hemşire, doktor, burada kimse var mı? Bana yardım edebilecek kimse var mı? Bakın kolumu görüyor musunuz? Bu kolum çok acıyor.
Kimse yok arkadaşlar, çok ilginç. İçerilere de bakalım. İçeride herhangi biri varsa onlardan yardım isteyelim. Bu nasıl hastane ya? Bu nasıl hastane? Kimse bana yardım etmiyor. Bir tane doktor veya hemşireye ihtiyacım var. Siz neden böyle insanlarsınız? Sizi şikayet edeceğim. Polis memuruyum ve size gideceğim. Rapor yazacağım. Sizin benim elime bakmanız gerekiyor. Çünkü çok ağrıyor. Bana yardımcı olmanız gerekiyor ama hastanede hiç kimse yok. Neyse arkadaşlar, arabamıza binelim ve yolumuza devam edelim. Şu an onlarla kavga edeceğim, edemem. Dostum araban yanıyor. Alo, merhaba, arabanız yanıyor beyefendi. Beyefendi arabanız yanıyor. Arabanız yanıyor. Bilginiz var mı? Hemen söndürmeniz gerekiyor. Bu şekilde bu şehirde gezemezsiniz. Bu bir suç. Hemen bu arabayı lütfen söndürün. Size güveniyorum. Dikkatli olun, araba patlayabilir. Şimdi arkadaşlar şuradan her zaman olduğu gibi tekrardan bir rapor yazalım. Amirlerimize bir durum bildirelim. Daha sonrasında görevlerimize başlayalım. Amirlerimin dikkatine, ben polis memuru olarak görevime başladım ve polis merkezine geldim. Sizin dikkatinize. Lütfen bu raporumu dikkate alın. Şimdi dışarıya çıkacağım. Aracımı teslim aldım ve dikkatli bir şekilde devriyemi atacağım. Benim olduğum şehirde asla suçlular barınamaz. Evet arkadaşlar, amirlerimize raporumuzu yazdık ve dışarıya çıkıyoruz. Neler olup bittiğine bakalım. Burger King'e uğrayalım arkadaşlar. Orası bize lazım. Orada bazı bir işim var. Bir saniye bekleyin. Hemen. İçeride kimse var mı? İçeride kimse var mı? Burgerci, içeride kimse var mı? Bana bir tane tost yapın lütfen. Ben birazdan gelip alacağım. Çok acıktım. Bana bir tost yapın. Size güveniyorum lütfen. Şimdi arkadaşlar onlara bilgisini verdik ve dışarı çıkıp arabamızı alalım. Onlar bizim şeyimizi, tostumuzu yapa dursunlar ve daha sonrasında buradan gelip alacağız arkadaşlar. Buranın güvenliğini sağladığımıza göre havuza girmeme gerek var mı arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, bugün girmeyeyim. Her gün giriyorum, her gün giriyorum. Gerek yok. Ama isterseniz sizinle gidip size söz verdiğim gibi denize girebilirim arkadaşlar. Hadi tamam, size söz verdiğim gibi sizi denize, denize götüreceğim ve orada denize gireceğim arkadaşlar. Bakın burası da bu şehrin elektriğini sağlıyor arkadaşlar. Bu çok modern bir şehir, görüyor musunuz? Harika harika. Ne ararsanız var ama burada dikkat edelim arkadaşlar. Burada tekerimiz patlayabilir. O yüzden şurada şezlongların olduğu bölüme doğru gideyim arkadaşlar. Şu sahilin kenarından. Bakın burası bu şehrin sahili, görüyor musunuz? İstediğiniz gibi burada denize girebilirsiniz. Bakın bakın bakın, gördünüz mü? Bakın ne yazıyor orada? Bu dikkat edin diyor. Yüz, yüzerken diyor burası tehlikeli olabilir diyor. Çok fazla diyor derine gitmeyin diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Burası işte bu kadar harika bir şehir arkadaşlar. Ne ararsanız var ama suçlu da var arkadaşlar. Biz neden burada çalışıyoruz? Bunudaki suçluları yakalamak için. Bakın şu şekilde devam ediyorum. Şezlongların oraya gideceğim arkadaşlar. Derin yerden bir dalacağım. Ama burada tehlikeli bu arkadaşlar, dikkat etmeniz lazım. Çünkü atladığınızda orada boğulabilirsiniz. Buranın dalgaları çok tehlikeli arkadaşlar. Şimdi arabamızı şuraya koyalım. Buradan bir denize girelim ve daha sonrasında tekrardan şehir merkezine doğru ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan gelelim. Şuradan atlayayım mı suyun içine? Görüyor musunuz? Bakın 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 ne kadar harika bir yer olduğunu size göstereceğim. Bakın şimdi atlıyorum. Bakın bakın. Atladım. Hop. O, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bakın bakın. Çok fazla Yani dalamıyoruz arkadaşlar ama su çok temiz arkadaşlar, gördünüz mü? Havuz gibi ama devasa bir havuz, görüyor musunuz? Harika harika. Daha sonra sizi buraya tekrardan getiririm. Arkadaşlar burası yüzmek için değil ama genelde balık tutmak için harika. Burada çok güzel balıklar var. İsterseniz balık tutabiliriz ama şu anda şehri kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü biz bir polis memuru olarak bunların hepsini yakalamamız lazım arkadaşlar. Benzinimiz var mı? Bakalım arkadaşlar. Eğer benzinimiz yoksa bir benzin alalım. Bakalım benzinimiz varmış. Arabamızı yıkayalım. Arabamızı yıkadıktan sonra tekrardan devriyemize devam edebiliriz arkadaşlar. Şu şekilde arabamızı yıkamacıya koyduk ve yıkama makinesini çalıştırıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şehirde ne ararsanız var. Benzin de var, araba yıkama da var. Ne isterseniz var. Bu kadar harika bir oyun siz daha önce gördünüz mü? Bu arada arkadaşlar benden havaalanına girmemi istemişsiniz. Orayı merak etmişsiniz. Sizi oraya da götüreceğim. Bekleyin şimdi. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Buradan gidiyorsunuz. Buradan valizinizi veriyorsunuz. Sonra buradan güvenlikten geçiyorsunuz. Ben bazen burada çalışıyorum arkadaşlar. Burada çok yoğun olduğu zaman geliyorum. Yardım ediyorum çünkü ben bir polis memuruyum. Gördünüz mü? İşte bu kadar. Üst katta var da onu daha sonra gösteririm arkadaşlar. Şu an çok işim var. Onları halletmem gerekiyor. Şu bizim tostumuz çıkmış mı? Hemen bir soralım. Eğer tostumuz çıktıysa tostumuzu alalım. Kimse var mı? Bir tost sipariş etmiştim. Hala çıkmamış. Lütfen hızlı bir şekilde tostumu çıkartın. Çok acıktım. Size güveniyorum. Lütfen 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 lütfen. Hadi hızlıca bekliyorum. Bakın çok acıktım. Hadi. Şimdi onları uyardım arkadaşlar. Şimdi birazdan geleceğim. Tostumu yiyeceğim. Merak etmeyin arkadaşlar. O hazır olana kadar havuza girmeye ne dersiniz arkadaşlar? Of, araba havuza düştü. Araba havuza düştü. Eyvah eyvah eyvah. Araba havuza düştü arkadaşlar. Buradan bu arabayı ben şimdi nasıl çıkartacağım, biri bana söylesin. Ya neden beni uyarmıyorsunuz? Bu kadar ileri gitmemem gerekiyor. Dur bakayım arkadaşlar. İçine gireyim de aşağıdan belki çıkartabilirsem. Ya kendi kendime çıkartmaya çalışıp şöyle. Hop. Olmuyor arkadaşlar. Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Çıkartamıyorum arkadaşlar. Neyse hemen gidelim. Polis karakoluna bilgi verelim arabanın oraya düştüğünü. Gelsinler bana yardım etsinler. Polis aracını çıkarsınlar arkadaşlar. O arabanın orada kalmaması gerekiyor. Bu bizim için bir felaket arkadaşlar. Amirlerimin dikkatine acilen bir ekip gönderin. Araba suya düştü. Acil, arabayı çıkartamıyorum. Şu an devreye atmam gerekiyor ama or- araba orada kaldı. Acil yardıma ihtiyacım var. Hemen raporumda yazdım arkadaşlar. Araba orada kaldı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar o şekilde araba kaldı. Neyse daha sonrasında bana yardıma geleceklerdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok dikkatli olmamız gerekiyordu ama dikkatsizliğimizden dolayı arabayı oraya düşürdük arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan madem o düştü yapacak bir şey yok. Sallanayım biraz. Bakın ne kadar harika olduğunu görüyor musunuz salıncağım? Bakın bakın bakın. Böyle salıncaklara bayılıyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar hızlanabildiğimi görüyor musunuz? Artık öğrendim. Bakın neredeyse ters takla atacağım arkadaşlar. Bakın ooo, çok yükseğe de zıpladım görüyorsunuz.
Burası da ufak havuz arkadaşlar. Normalde buraya girmek yasak. İnsanlar buraya giremez ama ben polis memuru olduğum için bana kimse bir şey yapamıyor arkadaşlar. Şimdi onu da hallettiğimize göre şuralarda kontrol edelim. Berber burada mısın berber? Benim saçımı keser misin berber? Alo, benim saçımı bir keser misin? Saçlarım çok uzadı. Berber de hiç görmüyorum arkadaşlar. Ben çok uzun zamandır bu şehirdeyim ama bu berberin burada olduğunu hiçbir zaman görmedim. Aa, burada bir tane araba var. Mini araba var. Gördünüz mü? Ufacık araba. Neyse, önemli değil arkadaşlar. E, amirlerim gelmedi mi? Arabam orada bekliyor hala. Yardıma ihtiyacım var diye on kere mi söylemem lazım? Arabayı çıkartmamız lazım oradan. Acilen arabayı oradan çıkartmamız lazım. Araba orada kendi başına kaldı. Bana bir yardım eden bile yok. Nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde şuraya oturdum. Evet arkadaşlar, tost sipariş etmiştim. Tostum hazırlanmış arkadaşlar. Buraya koymuşlar. O tostumu da yiyorum şimdi şu şekilde. Buranın tostu, hamburgeri, pizzası hepsi harika arkadaşlar. Burayı denemenizi size şiddetle tavsiye ediyorum. Bu kadar harika bir tostçu bulamazsınız. Burgerci, özür diliyorum arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Şehirde bir tane burgerci var. O da bu. Burada herkes yemek yiyor. Çok beğeniyorlar. Şu ana kadar kötü olduğunu söyleyeni ben hiç görmedim arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bakın salıncakların böyle bir özelliği var. Burada bir kere sallandığınız zaman sallanmaya devam ediyor. Şimdi burada tostumu yemeye devam edebilirim arkadaşlar. Bu kadar güzel bir tost. Hem sallanıp hem tostumu yiyeceğim. Bu şehir bu kadar eğlenceli bir şehir işte arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu arada sallanırken sizden bir ricam var arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın siz kanalıma abone olursanız benim için çok iyi olacak arkadaşlar. Çünkü benim abonelerim çok az. Beni tekrar izlemek isterseniz bana abone olmanız gerekiyor. Unutmayın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burası da karakolun üst katı. Buraya oturup da aynı şekilde yemeğimi yiyebilirim. Ne istersem yapabilirim. Arkadaşlarımla toplanabilirim. Buraya normal insanların girmesi yasak arkadaşlar. Sadece polisler girebilir. Şimdi bunu da hallettik arkadaşlar. Biraz hastaneye gidelim. Eğer doktorla hemşire geldiyse kolumuzu tekrardan gösterelim. Ve daha sonrasında oyunumuzu yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar. Bugün çok hızlı bir gündü ama fazla olay olmadı. Gezdik dolaştık şehirde neler olduğuna baktık. Tek sorun arabamız suya düştü arkadaşlar, gördünüz mü? Biraz daha dikkatli olmamız gerekiyordu aslında. Şimdi arkadaşlar, doktor, hemşire hala gelmediniz mi? Bana bir yardım edebilir misiniz? Lütfen diyorum ya. Lütfen bana bir yardım edin. Lütfen, lütfen, lütfen. Şimdi arkadaşlar çıkabiliriz. Buradan nasıl çıkıyorduk? Hemen şuradan şu şekilde çıkalım. Daha sonrasında polis karakoluna gidip raporumuzu yazalım. Ve oyunumuzu bitirelim arkadaşlar. Polis Riki görevde olduğu sürece burada hiçbir zaman suç işlenmez. Gördünüz mü arkadaşlar? Suç işleyen insan göremiyorsunuz. Neden? Çünkü ben görevdeyim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu amirlerimin dikkatine günü bitiriyorum. Görevlerimi tamamladım. Şimdi arkadaşlarımdan abone olmasını isteyeceğim ve oyunu bitireceğim. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Sizleri sevi- seviyorum. Ayrıca beğenirseniz de çok mutlu olurum arkadaşlar. İsterseniz gitmeden önce bir kere havuza girip çıkayım. Daha sonrasında oyunumuzu bitirelim arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin bekleyin bekleyin. Hemen şu suya bir atlayayım da sizin için. Bugün hiç suya girmedik. Arabamız hala burada, görüyor musunuz arkadaşlar? Arabamız hala burada. Yardıma ihtiyacımız var ama amirlerimiz gelmedi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Bay bay.